Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Cenab-ı Allah yüzlerimizden tebessümü, gönüllerimizden huzuru eksik etmesin. Bizleri seven, karşıdaki insanlara, sevdiklerine değer veren ve karşıdaki insanlar tarafından da değer verilenlerden eylesin İnşallah Rahman. Bugün biraz sevgi konusunu, kadir kıymet bilme konusunu işleyeceğiz inşallah Rahman. Tabii bundan önce sahte sevgiyi biraz irdeleyelim. Nedir sahte sevgi? Mesela bunu televizyonlarda, filmlerde sık sık irdeliyoruz, görüyoruz. Ne yapıyor? Efendim, karşıdaki kişiden, yani mesela erkekler için hanımlarından sevgi, güzellik ve ilgi için ne yapıyorlar? İşte o yok ona. Bir de bu kapitalist toplum tarafından bu sürekli şey ediliyor, pompalanıyor. İşte bir tek taş pırlanta yüzük, altın, bilezik, bir tatil, bir şey, yani maddi bir şey veriyorsun. Daha sonra hanımefendi ay çok etkilendim, çok şey ettim. İşte herif de diyor ki ay güzelim, gülüm içimden geldi. Ondan sonra kucaklayıp şöyle kendi ekseni etrafında bir 360 derece dönülüyor. Ondan sonra bir güzel mutluluk tablosu. İyi, tamam, güzel. Peki bunun yan etkisi ne? Yani yanlış bir şey mi bunlar? Yanlış değil ama yani bunu bir vecibe gibi yapmak. Yani bu nedir? Ondan sonra aradan 2-3 hafta geçiyor. Hanımefendi bir işte yeniden triplere, tavırlara giriyor. Yani ne diyor? Yani sana yeniden ilgi gösterebilmem için, yeniden seninle ilgilenebilmem için yani bana yeni bir atraksiyonda bulunacaksın artık. Yeniden bir tatile mi götürürsün? Efendim yeni bir hesap mı açarsın bana? Bir şey mi verirsin? Yani böyle bir yani vize ettirilmiş sevgi olur mu sevgili arkadaşlar? Yani sevginizin vizesi bitti. Yani boş çalıyor efendim, yani onun için yani yeni tekrardan benim seni sevmem için, ilgilenmem için. Hani bizler evlenirken sevinçte, tasada, hastalıkta, sağlıkta birbirimizi seveceğiz. Ve böyle bu sevgi ne kadar yapay, ne kadar basit. Yani şey tabii yani erkekler için de söz konusu olabilir. Yani dolayısıyla yani bu, yani şimdi ben bayanlar üzerinden örnek verdim ama tabii bu çok saçma sapan bir şey. Yani o zaman ne oluyor? Hani yıllar önceden işte bizim bir sürahi nenemiz vardı. Sürahi nene oradan 20'liğin 50'liğin ucunu gösterdiği zaman torunlar ona bir sevgi muhabbet gösterirlerdi. Ama sürahi nene 5-10 kuruş koklatmazsa, yani böyle maddi kazanca dayalı bir sevgi, yani bize ne kadar banal geliyor, ne kadar itici geliyor. İnsan, insan olduğu için sevilmeli. İnsan Rabbinin yarattığı ve Senin onunla hatıraların var ya da Cenab-ı Allah sana onu ikram etmiş, göndermiş. Yani bir menfaatin olmadığı zaman o insanı, mesela diyelim ki ne oldu? Şimdi hanımımız hastalandı. Doğum yaptı, işte vücudu bozuldu. Ne yapacağız? Çöpe mi atacağız? İnsanı eşyalaştıracak mıyız? Tabi bunlar çok yanlış şeyler. Şimdi size bir şiir paylaşayım bu konuyla ilgili biraz daha. Yerin seni çektiği kadar ağırsın. Kanatların çırpındığı kadar hafif. Kalbin attığı kadar canlısın. Gözlerinin uzağı gördüğü kadar genç. Sevdiklerin kadar iyisin. Nefret ettiklerin kadar kötü. Ne renk olursa olsun kaşın, gözün karşıdakinin gördüğü kadardır rengin. Yaşadıklarını kâr sayma. Yaşadığın kadar yakınsın sonuna ve ne kadar yaşarsan yaşa, sevdiğin kadardır ömrün. Gülebildiğin kadar mutlusun. Üzülme, bil ki ağladığın kadar güleceksin. Sakın bitti sanma her şeyi, sevdiğin kadar sevileceksin. Güneşin doğuşundadır doğanın sana verdiği değer ve karşıdakine değer verdiğin kadar insansın. Bir gün yalan söyleyeceksen eğer, bırak karşısındakini sana güvendiği kadar inansın. Ay ışığındadır sevgiliye duyulan hasret ve sevgiline hasret kaldığın kadar ona yakınsın. Unutma, yağmurun yağdığı kadar ıslaksın, güneşin seni ısıttığı kadar sıcak. Kendini yalnız hissettiğin kadar yalnızsın ve güçlü hissettiğin kadar güçlü. Kendini güzel hissettiğin kadar güzelsin. İşte budur hayat, işte budur yaşamak. Bunu hatırladığın kadar yaşarsın. Bunu unuttuğunda aldığın her nefes kadar üşürsün. Ve karşıdakini unuttuğun kadar çabuk unutulursun. Çiçek sulandığı kadar güzeldir. Kuşlar ötebildiği kadar sevimli. Bebek ağladığı kadar bebektir. Ve her şeyi öğrendiğin kadar bilirsin. Bunu da öğren. Sevdiğin kadar sevilirsin. Evet sevgili arkadaşlar, sevdiğimiz kadar seviliriz. Cenab-ı Allah ne diyor? Kovmuş şeytan Allah'a sığınırım. Allah'ı hakkıyla takdir edemediler diyor. Cenab-ı Allah kadrinin kıymetinin bilinmesini istiyor. Onun için Cenab-ı Allah bize o kadar çok nimetler, gözler, gönüller vermiş ki ne yapacağız? Her nimette, her nimette Cenab-ı Allah'ı hatırlayacağız. Elhamdülillah diyeceğiz. Ya Rabbi sen ne güzel Mevlasın. Bizim için eşler yarattın, çocuklar yarattın, lezzetler yarattın, tatlar yarattın, ahenkler yarattın, görüntüler yarattın, müzik yarattın.
Tabiatta çiçeklerde ayrı bir lezzet, meyvelerde ayrı bir tat, kokusunda ayrı bir tat. Cenab-ı Allah bütün bunların bilinmesini, takdir edilmesini ve hamd edilmesini istiyor. Yani Cenab-ı Allah bizden bir şey istemiyor ki. Sadece Ya Rabbi sen ne güzel Mevlasın. Ya Rabbi sen ne güzelsin. Bize gözler verdin, gönüller verdin, sevilecek dostlar verdin, ahde vefa verdin. Kalbimizde ne güzel duygular var. İşte bunları yeşertmemiz lazım ve Cenab-ı Allah'ı takdir etmemiz lazım. Yani Cenab-ı Allah'ın kadrini, kıymetini bilmeye çalışmamız lazım. Bu da ancak hamd ile olur, bu da ancak şükürle olur, bu da ancak Cenab-ı Allah'ın Cenab-ı Allah'ı sevmekle ve onun sevmemizi istediği kişileri, şahısları sevmekle mümkündür. Tabi bu dünya bir iyilik meydanı. Ne yapacağız? Hayrun nas men yenfeun nas. Sizin en hayırlınız insanlara faydası dokunandır diyor. Demek ki etrafımıza faydalı insan olacağız. Hani insanoğlunun efendim eti yenilmez, derisi giyilmez, bir tatlı dili, bir güler yüzü diyor değil mi? Hatta bazı insanlar vardır mesela bizim kendi sevdiklerimizdendir. Biz onu tanınırız, severiz. Ama ne boyu çok uzundur, ne çok yakışıklıdır. Hatta saçı keldir, hatta kiloludur. Ama biz onu öylesine severiz ki niye severiz? Çünkü ondaki o insan olan, insan olma, önemseme ve önemsenme. O zaman biz onun hiçbir kusurunu görmeyiz. O bizim için böyle sımsıcak, kucaklanacak, dostluğu özenen bir şahıs haline gelmiyor mu sevgili dostlar? Kur'an ayeti okuyalım ki Allah'ın sözüyle taçlandıralım. Kovulmuş şeytan Allah'a sığınırım. Bakara suresi 177. Yüzlerinizi doğuya, batıya çevirmeniz bir değildir, iyilik değildir. İyilik Allah'a, ahiret gününe, meleklere, kitaba ve elçilere iman eden, mala olan sevgisine rağmen, onu yakınlara, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışlara, dilenenlere, kölelere veren, namazı dosdoğru kılan, zekatı veren ve ahitleştiklerinde, söz verdiklerinde ahitlerine vefa gösterenler ile zorda, hastalıkta, savaşın kızıştığı zamanlarda sabredenlerin tutum ve davranışlarıdır. İşte doğru olanlar bunlardır. Allah'tan korkup savunanlar, Allah'tan korkup sakınanlar ve Allah'ın dostluğunu kaybetmekten korkanlar işte bunlardır diyor Cenab-ı Allah. Demek ki biz kadri kıymeti bilmek istiyorsak önce Cenab-ı Allah'ın kadrini bileceğiz. Cenab-ı Allah'ın hayatımıza soktuğu güzel mümtaz insanların kadrini bileceğiz. Onlara değer vereceğiz. Ve elimizdeki imkanları Allah'ın rızasının en çoğunu elde etmek için harcayacağız. Allah bizi güzel insanlarla, iyi insanlarla karşılaştırsın.
Hayatımızı renkli, güzel eylesin inşallah Rahman ve olayların grift yönlerini bize göstersin, basiretimizi, ferasetimizi artırsın, bizi şanına layık kul, Habibi, Edibi, Muhammed'ine layık ümmet eylesin. Allah settar, Allah kadir, Allah bir, gönlümüz sizinledir. Esselamu Aleyküm, hoşça kalın.